İnsanları sadece bir tek kalıba sığdırmak gibi, insanları bir türlü farklı bir yerlere yönlendirerek insanları farklı bir şeye çekmek gibime geliyor.
Hem doğru hem yanlış gibi. Yani bunun bu şekilde söylenmesi pek doğru değil gibi.
Tamamen kaldırsalar daha iyi olur. Müzik ne yapacaksın? Gitsinler camide ibadet yapsınlar, zikir etsinler. Ölüm var, toprağın altı var.
Herkes ekmek parasında şimdi zaten bunca zamandır yazık hep zarara uğradılar.
Pandemi döneminde hepimiz eğlenmeyi çok özledik. Ne yazık ki bu dönemde müzik etkinlikleri de yapılamıyordu. Geçtiğimiz günlerde yapılan son kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan müzik yasaklarını 24'e çektiğini söyledi. Biz de bugün Bursalılara bununla ilgili sorular sorduk. Bakalım ne yanıtlar aldık. Şimdi söz Bursalılarda.
Valla tatil yerleri için sorun olabilir de normalde sorun olmayabilir. Tatilde sorun olabilir. Barlarda, yani Marmaris'te, Bodrum'da sorun olabilir onlar. Sorun yaşayabilir ama yani Bursa'da, İstanbul'da barlar 12'den sonra şey yapmayabilir zaten. Ama sen şimdi asgari ücretliyle onların halini bir tutamazsın yani. Müzisyenlerin hali, şeyleri <clears throat> bir Tarkan'ın olabilir ya da İbrahim Tatlıses'in olabilir.
Kafede çıkan müzisyenler ne olacak?
Hangileri?
Kafede çıkan müzisyenler.
Kafede işte onlar etkileniyor. Yani onlara konuşmak lazım.
Ama biraz da müzisyenlere hak vermek lazım. Sonuçta yani onların da ekonomik durumları çok kötü. Yani bunu da zaten sosyal medyadan dile getiriyorlar kendileri. Biraz da insan olarak bunları vicdan olarak düşünmek lazım. Ben müziği çok severim. Müzik ruhun gıdasıdır. Sabaha kadar da dinlerim hiç usanmadan.
Özlediniz mi konserlere gitmeyi?
Özledim. Özellikle yani gezmeyi özledim. Ya halk müziği dinlemeyi özledim. Zaten çocukluğumda da ben çok güzel şarkı okurdum. Benim müzik mesleğim olduğu için müzisyenleri destekliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı da çok seviyorum. Ona da saygım sonsuz. Tabii ki vardır mutlaka bildiği bir şey.
Bir yerde taraftarım, bir yerde taraftar değilim. Yaşım benim 73. Olduğu için taraftarım niye? Evde hasta var. Torunlar var. Değilim niye? Müzik bazı kişileri rahatsız ediyor. Ama siz gençler için de 24'ten sonra hayat başlıyor. Yani onun için o ortada.
Yani çok doğru bulmuyorsunuz.
Yani çok doğru da bulmuyorum.
Canlı müziğin kapanması insanları sadece bir tek kalıba sığdırmak gibi, insanları bir türlü farklı bir yerlere yönlendirerek insanları farklı bir şeye çekmek gibime geliyor. Yani bu müzik kültürüne de ayrıca bir darbe gibi nitelendirebilirim. Neden? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti etnik yapısı dahil olsun, dinsel inanışları olsun, Osmanlı'dan kalan, bize miras kalan birçok kültürlük mirasına sahip. Yaşayış biçimine bana kalırsa bir darbedir. Saat 12, 1 fark etmez.
Yani Cumhurbaşkanımıza katılmıyorum öncelikle, böyle söyleyeyim. Sonuçta orası insanların bir ekmek teknesi. İnsanlar geç saatlere kadar keyif alarak müzik dinlemek istiyorlar. O sektörün de özelliği o zaten. Gece geç saatlerden sonra başlayan bir eğlence var.
Yani hem insanlar için sıkıntılı bir durum hem çalışan kişiler için, o işi yapan insanlar için sıkıntılı bir durum. Yani tamamen kesinlikle yanlış bir karar bence. Böyle düşünüyorum.
Konserleri olsa gider misin şimdi?
Kesinlikle giderim yani hiç sıkıntı yok. Sonuçta ben istedikten sonra çevremdeki isteyen insanlar orada olduktan sonra hiçbir sıkıntı yok yani.
Bir an önce açılsın etkinlik.
Kesinlikle evet, açılmalı bence.
Yani İslami boyutundan bakarsak eğer ben zaten gece kulüplerine karşı olduğum için yani o kısmı onları ilgilendirir biraz. Yani biraz bencilce olacak ama düşüncem bu yani.
Siz etkinliklere gitmeyi özlediniz mi, konserlere, tiyatrolara?
Özellikle sinemayı çok özledim. <laughs> Ne yalan söyleyeyim.
Hani biz misal geçen yıl aldığımız şu biletler, konser biletlerine bile daha hani korona yüzünden daha çıkamadık ki bunlar da olmuyor yani çok herkes mağdur durumda bence.
Alabildin mi para iadesi?
Para iadesi falan hiçbir şey yapılmadı. Konser de yapılmadı. Tamamıyla şu an hiçbir şey yok yani. Bence görüşler çok saçma.
Müzisyenlerle ilgili ne düşünüyorsun?
Yani herkes sanatçı yani herkes kendi ekmeğinde, kendi derdini konuşuyor.
Doğru söylemiş diye düşünüyorum. Herhalde ömür boyu diye bir şey değil. Geçici olarak demiştir.
Ama 24'ten sonra çalışan çok fazla meslek grubu var.
Evet var. Ama 12'ye kadar eğlenelim ne olacak? 12'den sonra da kendi evimizde eğlenelim. Yani.
Müzisyenler ne yapsın?
Tabii ki onlar da aç kalmayacak. Yedek bir iş, ek gelir. Ne yapacaksın? Başka iş.
Bu ek geliri onlar mı sağlamalı peki?
Hayır canım da yine de yani Tayyip Erdoğan yani bizler için düşünerek yaptı. Ömür boyu diye değil, bu geçici bir süre için diye düşünüyorum.
Vallahi benim bulunduğum mahallede öyle bir sıkıntım yok ama insanların özgürlüğünü engelleme açısından isteyenler de var tabii. Ha, vardiyalı çalışan insanlar da bahçede çocukların oturduğunda bile gürültü saat 10'dan sonra zor geliyor. Ama bu özgürlük açısından bir şey diyemem, insanların zevki.
Müzik yapan, para kazanan insanlar var bu işten. Onlar için doğru buluyor musunuz peki bunu?
Ya onlar için zaten en zor dönem bu dönem oldu. En çok sıkıntı onlar çekti. Allah yardımcıları olsun, bizim diyebileceğimiz o.
Onlara gerçekten yani bir destek de olmadı. Mesela veya şeylerde mesela deniz kenarlarında kim rahatsız olacak ki? Mesela orada zaten ben de gidiyorum mesela 1'den 2'den 3'ten önce yatılmıyor yani. Bence yani tamam şehir içinde mahalle aralarında tamam olabilir de yani böyle dış mekanlarda mesela oturma yerleri uzak yerlerde bence öyle gece kulüplerinde veya şeylerde gazinolarda yanlış yani.
Rahatsızlık oluyor. Yani bence de rahatsızlık olur. Çünkü vatandaşların çoğu çalıştığı için yani 12'den sonra da yani müzik dinleyip yani gece yarısına kadar uykusuz kalıp da nasıl işe gidecek?
Ama müzisyenler de iş yapıyorlar. Onlar da para kazanıp eve ekmek götürüyorlar.
Ya müzisyen çalışıyor ama çalışanı da engellememek lazım ama.
Yani benim şahsi fikrim, yani genel olarak konuşmuyorum ama yani ben bir çalışan olarak gidip çalışacağım, akşam eve gelip dinlenmem gerekirken müzik sesiyle uykusuz kalacağım. Peki nasıl yarın işe gideceğim, iş verimli olacağım?
Hiç tamamen kaldırsalar daha iyi olur. Müzik ne yapacaksın? Gitsinler camide ibadet yapsınlar, zikir etsinler. Ölüm var, toprağın altı var. Herkes ölecek sonunda. Yalan mı?
Müzisyenler ekmek parası kazanıyorlar müzik.
Onlara da devlet bakar ya. Devlette Allah bir zeval vermesin. İnsan ekmeksiz kalır, susuz kalır ama hürriyetsiz yaşayamaz. Allah bizi devletsiz bırakmasın, bayraksız bırakmasın. Yalan mı?
10'a kadar olmuş da yani 24'e kadar o olmayacak diye bir şey yok yani, olması lazım.
Müzisyenler de kazanıyor değil mi?
Tabii tabii, herkes ekmek parasında şimdi zaten bunca zamandır yazık hep zarara uğradılar.
Nasıl etkilendiler sizce?
Bence herkes çok etkilendi. Sadece müzisyenler değil, herkes çok etkilendi.
Ya aslında hem hafta içi insanların uyuyacağı bazı saatler olabilir. Hem doğru hem yanlış gibi. Yani bunun bu şekilde söylenmesi pek doğru değil gibi. O yüzden pek bilmiyorum. <laughs>
Müzisyenler sence ne durumda şu an?
Yani çok saçma bir hale gidiyor gibi diyeyim daha çok bu tarz kısıtlanmaların.
Sanatı özledik mi?
Çok fazla. Konsere gitmeyi çok özledim.
Bu konu beni üzdü. Neden? Çünkü yani müzik doğal bir şey. Dinlenmesi de güzel, yapılması da güzel bir şey. İnsanlar yararlanıyor veyahut da hani insanların dinlemesi çok güzel bir şey. Bu konu yani onların da önüne geçtiler.
Kendi mesleği olan insanlar da var.
Hani burada müzik yapılıyor, çok güzel bir şey. Ben de dinliyorum kendim. Çok güzel. Herkes dinliyordur yani müzik. Yani bu hakkında çok rahatsız oldum, ne bileyim.
Etkinliklere gitmeyi özledin mi?
Yani burada etkinlik yapmışlardı geçen de. Çok güzeldi. Müzik dinliyorduk. Bunların yasaklanması çok kötü bir şey oldu abi.
Müzik çalsın mı diyeyim ha? Ne diyeyim? Müzik çalsın mı? Ne diyeyim?
Gençler sahne alıyorlar, para kazanıyorlar oradan.
Gençler tabii olması lazım kızım. Olması lazım, evet. Gençler olması lazım. Müzik de yeri ayrı. Her şeyin yeri ayrı. Evet kızım.
Saat kısıtlamasını doğru buluyor musunuz?
Gari bıktık kızım, bıktık ya. Yeter açsınlar gari kızım, açsınlar.